Taking you just like the way I wine you, how I wine you, way I wine you, how I wine you, way I wine.
Allah!
<laughs> No, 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 no.
Ne oluyor be? Eyvah! Siz kimsiniz de benim bahçeme geliyorsunuz? Özel plaj burası. Efendim motor arıza yaptı da. O yüzden sürüklendik. Engel olamadık, özür dileriz. Tommy, Albert, sizin ne işiniz var? Tekneniz mi vardı sizin? Hey. Kızım arkadaşım mı? Yani Albert tiyatrodan arkadaşım da Tommy de onun kuzeniydi. Geçen hatta spor salonuna gitmiştik. Ha, biliyorum. İyi, gelin de motoru tamir edelim. Durun ben alet setimi getireyim. Siz abimin arkadaşı mısınız? Sizin mi tekne? Gemi mi bu? Kocamandı. Ama şey, bak siz okuldan mı arkadaşsınız? Tiyatrodan mısın? Hangi kostümle geliyorsun? Sen de mi ailesin? Hangi kostüm? Batman sever misin? Oğlum sen bir sussana, gel bakayım. Çok konuşuyorsun. Çocuklar siz geçin isterseniz, soğuk bir şeyler için yorgunluğunuzu atarsınız. Belli çok korkmuşsunuz. Doğru söylüyor annem. Geçin hem anlatırsınız. Tekneyle ne işiniz vardı mesela? Yani bizim tekneyle bir işimiz... Tekne dedemin zaten yani bir işimiz yoktu. Geziniyorduk. Peki peki, gelin içeri. Aa çocuklar, ama limonata var burada buz gibi. İçmiyor musunuz? Alırız alırız. Anlatın bakayım ne oldu? Nasıl geldiniz buraya? Ya işte dedemle yazlıkta kalıyoruz. Tek kalmasın yaşlı başlı adam da. Biz de gezinelim dedik. Yani orada küçücük yerde tıkılıp kalınca tekneyle tur atıyorduk. Yakın olmalı, hani çok uzak değil değil mi? Dedenizin evi. Evet evet, küçük bu adada. Ama yakın. Anladım. Yani yakınsa avucumun altında olacaksınız. Devamlı yakınımda olacaksınız yani. Bol bol görüşürüz. Evet evet, bol bol görüşürüz. Gençler, o iş bende. Motoru sapasağlam yapacağım evvelallah. Adel, ne oldu böyle kızardınız? Adel'cim bak, baban motoru falan parçalamaz değil mi?
Yok ya, ne parçalaması? İşini biliyor. O işten anlıyor. Aa öyle mi? İşi ne? Ne iş yapıyor baban Adel'cim? Ha. O bir senarist ya. Film senaryosu yazıyor. Tamirci değil mi? Eyvah eyvah, koş koş, parçalamadan motoru yetişelim. Ya ama ya ne dedim ben size? Ne yaptığını biliyor benim babam. Hadi hızlı olmalıyız. Tamam tamam. Üf ya üf. Ya bir durun, işini biliyor adam. Motoru parçaladı. Ya burada kalırsak? Dedeme nasıl ulaşacağız? Ya yaşlı başlı adam zaten iyi görmüyor. Korkmayın bu kadar, bakın çalışacak şimdi. Eyvah, şimdi yandık. Ya çalışmazsa? Hiç bilmiyorum. Yaşasın, çalıştı motor. Hoşça kalın. Yaşasın, çok güzel yaptın amca, sağ ol. Ne amcan yaşında mıyım sence? Adel ne oldu, üzgün gibisin? Ya çok yakınsa beni de gezdirir misiniz? Tekneye binmek benim için de güzel olur. Tabii isterseniz. Olur olur, neden olmasın? Değil mi Albert? Olur olur, ha. Motor bebek gibi oldu be. İyi o zaman ben de bineyim. Geç otur sen şuraya. Bardaklar. Ver ver oğlum, ben götüreyim içeri o bardakları. Albert versene. Ha, verdim verdim. Ya ama baba ben de gideyim ne olur. Oğlum nereden çıktı şimdi? Boş ver, gitmek gitmek yok hadi. Kendileri gitsinler onlar. Ablam da gidiyor. Ne? Ablam da mı gidiyor? Adel de mi geliyor? Dinlemiyorsun ki. Ya baba ne olur gideyim ya. Tekneyle bir iki tur atarız. Kızım birazdan gün batacak. Yani akşam olacak. Ya baba lütfen lütfen. Merak etmeyin, ben geri getiririm güneş batmadan. Yani hava kararmadan getiririm ben. Getirmezsen zaten. Ya baba ne olur, hem dedeleri varmış. İyi iyi, bir gün beni de götürürsünüz o zaman. Siz gezin şimdi teknede. Yaşasın. Ben de geleceğim. Hayır gitmiyorsun küçük velet. Ya baba ya sen bari deme. Gel fıstığım benim, sen gidemezsin bak. Ya ben de gideceğim. Çocuklar çabuk gidin yoksa tutamayacağım. Vın.
Vay canına, çok güzelmiş burası. Liman gibi bir yer. Evet evet, tekneye park ediyoruz. Bu köpek benim köpeğim. Sanırım bizi takip etmiş. Yüzmeyi çok seviyor da. Deniz kızı mı? Devamlı suda olduğuna göre bence bir deniz köpeği. Hayır, o köpek balığısı. Neyse neyse. Geç. Vay canına. Çok güzel burası. Yani küçük bir yer ama. Yo, tatlı gayet de. Bence dedeniz ve size yeter. Yani yetiyor sayılır. Zaten sadece yazın buradayız. Kışın evlerinizdesiniz değil mi? Herhalde. Burada ateş yakıp böyle balık pişiriyoruz. Ay ne güzel ya. Marshmallow falan kızartıyor musunuz? Yani garip ama bir ara denemiştik. Ay burada ne güzel yatıp böyle yıldızlara bakılır akşam. Değil mi? Çok güzel olur. İçerisi nasıl? Orayı da merak... Sen merak ediyorsan tabii gösteririz. Dur. Ay. Ay. Bu yer yataklarını toplayalım. Birazcık dağınız. Ne demezsin. Neyse, ben Melody'yi çok sevdim ya. Çok eğlenceli bir köpek. Ben yer yataklarını şöyle koyayım. Vay canına, çok güzel burası. Evladım. Kim geldi? Ha, Adel arkadaşımız. Ha. Bak burada yukarıda kaykaylar var. Vay canına. Bu senin geçen bahsettiğin kaykay mı? Çok güzel deseni var. Evet tabii. Çok hoş değil mi? Evet. Dur, üstüme atlama. Denize düşeceğim. Bir kaplanla boğuşsa bu kadar olmaz Arbut. Evet. Kaplan demişken kedimi geri ver. Kedim mi o senin? Miyav. <laughs> Hayır, mır. Evet, kedim. Benim kedili kaykayım yok ama güzel bir kaykayım var evde. Hatta bir sürü var. Birlikte kaykay kaymaya gidebiliriz. Kayılacak çok güzel bir yer biliyorum. Olur. Ve de bu var. Oh, vay canına. Çıkmak ister misin? Yardım et. Tamam. Ben bunu nasıl kontrol edeceğim? Dur. Sanırım insan daha iyi olacak. Sonra bakarız. Peki.
Ve bu sandıkta da böyle dedemin fotoğrafları falan var. Fotoğraf makinesi. Eski eşyaları falan, hatıralar. Ama çok güzel. Bunları böyle saklaması, değer vermesi aşırı iyi. Ya tabii. Şu üstteki deniz kabuğu da çok dikkatimi çekti. Çok güzel. Onun bir ilgisi yok ya. Süs, sadece süs ya o. Allah Allah. Tamam, ne kızıyorsun? Yani garip bir şey değil, normal. Anladım. Da yani bu kadar kaba olmana gerek yok. Ben kabalık etmedim. Sadece normal o. O kadar dikkat çekici bir şey yok. Peki. Rahatsız oldum sanırım. Gitsem iyi olacak. Nereye? Ben götürmedikten sonra. Yüzerek de gidebilirim. İyi yüzücüyüm. Elinde kamerayla mı? İstersen bırakayım. Ama videon çöp olur. Tamam, götür beni. Böyle yaparsan götüremem. Hadi ama kabalık ettiğin yetmezmiş gibi bir de üste çıkıyorsun. Şaka yapıyorum. Hem oyuna uyum sağla biraz ya. Allah Allah. İyi bakayım. Götürecek misin, götürmeyecek misin? Aa, güneş batana kadar, yani hava kararmadan götüreceğim dedim. Güneşin batışını bir seyretmesek olmaz burada. Güzel olur tabii. Gelsene. Tabii. Bak burada olta var. Ay dur. Geri çekil biraz. İstersen bir gün balık da tutarız. Venüs'ü de çağırayım mı? Olur. O, Venüs mü? Olur olur, çağır çağır. Yani Albert çok sevinir. Ama benlik bir şey yok yani. İstersen çağırabilirsin kız kankanı. Tabii. Bu arada bu yeme gerçekten gelen balıklar var mı? Vallahi nasıl oluyor bilmiyorum ama gelen balık bir sürü oluyor. Güneş batıyor. Ay çok güzel. Evet. Hey dur bakayım. Sakin ol yaramaz. Melody bak, görüyor musun? Çok güzel güneş. Kör değil, görüyordur hayvan. Ama sizin gibi tepki veremiyor. Sanırım geç oldu. Evet geç oldu bayağı. Ya o kadar geç değil aslında ya. Albert haklı aslında ya. Çok geç olmadan beni götürseniz iyi olacak.
Ama niye ya? Üf. Acele etmenize gerek yok. Ben götürmediğim sürece gidemezsiniz zaten. Tekneyi yalnızca sen kullanmıyorsun Tommy. Hatırlatırım. Ya biriniz götürse fena mı olur lütfen? Bakın babam hayatta yollamaz bir daha söyleyeyim. Peki peki. Buyur gel istersen. Melody bende kalabilir mi? Üzgünüm ama olmaz sanırım. Peki, çok da meraklı değildim. Ben içeri gidiyorum. Akşam yemeğine geç kalma Tommy. Tamam. Güneş çok güzel gözüküyor değil mi? Evet, bulutlar falan da var ileride. İlerideki azıları görüyor musun? Görüyorum ve çok güzeller. Oralara da gideriz bir gün belki. Belki oradaki bir başka bahçeye gireriz. Aman aman kalsın. Başımıza bela almayalım değil mi? İnebilirsin. İnmesem de olurmuş gibi hissediyorum ama ineyim. Çünkü gerçekten çok karnım acıktı. Bizim de yemek yememiz gerekiyor. Ve çok geç oldu. Güzel bir gündü. Yani güzel bir akşamüstüydü. Gerçekten de öyle. Git istersen. Ben de gitmeye pek razı değilim ama senin inmeye razı olmadığın gibi. Ama karnın aç değil mi? Albert için aramızda kalsın ama pek balık kızartamıyor. Ben kızartıyorum. Bir gün balığını yemek nasip olur inşallah. Çok yakında. Görüşürüz. Güzel bir vakit geçirdik değil mi Melody? Gitme peşinden, gel buraya. Onu sen de sevdin değil mi? Ya dilini anlayabiliyorum, tamam. Ama şimdi gerçekten açım, hadi gidelim.